Gösterge tablosu, sürüş için gerekli olan tüm bilgileri bir araya getirir. Ekran görünümü tamamen özelleştirilebilirdir. Ekran tasarımını ayarlayabilir ve görmek istediğiniz bilgilere uygun widgetler seçebilirsiniz. Motor çalıştırıldığında aracın kalkışa hazır olduğunu bildirmek için hazır mesajı görüntülenir. Hız yaklaşık beş kilometre bölü saat değerini aştığında mesaj kaybolur. Her ekran tasarımında bilgileri ve araç arıza mesajlarını görüntüleyen bir alan bulunur. Gösterge tablosunun görüntü modunun tasarımına bağlı olarak, widgetlerin görüntülenme şeklini değiştirebilirsiniz. Kat edilen mesafe, yakıt tüketimi, menzil, lastik basıncı veya eko izleme hakkında bilgi görüntülemek için bu düğmelerden birine basın. Mesafe widgeti, kat edilen toplam mesafeyi ve son sıfırlamadan itibaren kat edilen mesafeyi gösterir. Tüketim widgeti, son sıfırlamadan itibaren ortalama enerji tüketimini ve mevcut enerji tüketiminizi gösterir. Bu bilgileri manuel olarak sıfırlamak için bu kontaktörün alt kısmına basın. Menzil widgeti, gitmek üzere olduğunuz rota türüne göre kalan menzilinizi görselleştirmenize yardımcı olur. Son yetmiş kilometredeki sürüş tarzınıza ve akünüzün seviyesine bağlı olarak toplam menzilinizi buradan bulabilirsiniz. Bu rakam, şehir ortamında ve otoyolda sürüş menzilinizin tahmini bir değerini temsil eder. Bu rakamların bir gösterge olduğunu ve bu nedenle menzilinizin hızınıza ve örneğin dış sıcaklığa göre değişeceğini unutmayın. Lastik basıncı widgeti, lastiklerinizin basınç değerini sıfırlamanıza olanak tanır. Kontak açık ve araç duruyorken on ok düğmesine uzun basın.
Eko izleme, sürüş stiliniz hakkında bilgi verir. Yeşil bölgedeki daire ne kadar büyükse, hız ve ivme kontrolünüz ve öngörünüz o kadar iyidir. Sürüşünüzün ekonomik olduğunu gösterir. Direksiyon simidinizdeki bu düğmeden, çeşitli tasarım seçenekleri arasından bir görünüm modu seçebilirsiniz. Sürüş yardımcıları, güç, minimal ve şarj. Sürüş yardımcıları tasarımı, gösterge panelinde hızı, tam ekran aktif sürüş yardımcılarını ve bilgi alanını gösterir. Güç tasarımı temel olarak bir hız göstergesi, kullanımdaki sürüş yardımcıları ve bir güç ölçerden oluşur. Güç ölçer, aracınızın enerji tüketimini gerçek zamanlı olarak gösterir. Enerjinin ne zaman geri kazanıldığını ve ne zaman tüketildiğini gösterir. Şarj etme bölgesine girdiğinizde akü şarj olur. Güç bölgesinde ne kadar ilerideyseniz aracınız o kadar çok miktarda enerji tüketir. Boş viteste enerji tüketimi sıfırdır. Minimal tasarım sadece temel bilgileri sunar. Ekranın ortasında hızınızı ve çalışmakta olan sürüş yardımcılarını görebilirsiniz. Son olarak, her ekranın altında çekiş aküsü şarj seviyesini, tahmini menzilinizi ve mevcut rejeneratif frenleme seviyesi göstergesini bulacaksınız. Gösterilen menzil, aracınızın son yetmiş kilometre boyunca tükettiği enerjiye göre hesaplanır. Şarj tasarımı aracın şarj durumunu gösterir. Araç bir güç kaynağına bağlandığında şarj işleminin başlangıcında görünür. Akünüzün mevcut şarj seviyesini ve ayarladığınız maksimum şarj seviyesini görüntüleyebilirsiniz. İlgili şarj seviyesi burada görüntülenir. Ayrıca aracınızın mevcut şarj üzerinden hesaplanan menzilini de gösterir. Bu değer tahmin edilen şarj süresidir. Bu, özellikle kalan enerji miktarına ve şarj terminali tarafından sağlanan güce bağlıdır.